İki önemli isimle beraber karşınıza geldik. Belirli bir zaman dilimi içerisinde bazı süreçler yaşadık. Haliyle bu süreçler hepimizi üzmüştür. Beraber bir birliktelik içerisinde bir süreç başlayacağız. İnşallah herkes için bir hayırlı olur düşüncesindeyiz. Evet.
Hocam siz buyurun.
Evet, tabii ben de 6 ay içerisinde burada birlikte oldum. Çalıştığım arkadaşlara, medyaya, taraftarlara, yönetime teşekkür ediyorum. Oyunculara da. 23 tane oyuncumuz, 4 tane kalecimiz var. Hepsinin hiçbir sorunu yok. Sorunlu oyuncumuz da yok. Ama aldığımız sonuçlar yeni bir dönemi başlatmak zorunda kaldı. Hepimizi üzmüştür. Bir kan değişikliğine gidilmiştir. Bu konuda da takımımızda daha önce oyuncu olarak efsaneleşmiş Fatih Tekke hocamızı tekrar teknik direktör olarak Trabzonspor yönetimi kararıyla, taraftarın isteğiyle, bizim desteğimiz, hepimizin isteğiyle bizden biri olarak göreve getirmiş bulunuyoruz. Kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin. Önemli olan Trabzonspor'un sürdürülebilir başarılı sağlaması. Tarihte çok başarılarını görmüştür. Trabzonspor'un aldığı sonuçlar maalesef bu yıl iki maç üst üste alamadık. İki maç üst üste kaybedince ayrılmak zorunda kaldık. İstikrarsız sonuçlar bizi hepimizi üzmüştür. Bunu Serkan Bey de, Fatih Hoca da, siz de, biz de hepsi yaşadık. Şimdi yeni bir döneme başlıyor. Bu dönemde de hep destek, tam destek diyoruz. Yeni bir heyecan olur. Takım iyi sonuçlar alır. Avrupa kupalarında olmak istedik. Ligde bunu yakalamak için ilk 3-5'te hep konuştuğumuz şeydi. Kupada hala yarıştayız. Umarım ki bu sene kadro yenilenmiş bir kadro olarak sene sonu bittiği zaman iyi bir kadro, yarışan kadro olacak. Aynı zamanda Avrupa kupalarına katılmış bir takım olarak yeniden bir ivme kazanırız. Daha önce de kullandığım 2025, 2035 yılı Trabzonspor için 2035'i hesaplayarak yapılacağı yatırım dönemi. Bunun içerisinde teknik alanda, sportif alanda, ekonomik alanda, sportif alanda doğru kararlar almamız lazım. Bunlardan bir tanesi de zaten Fatih Hoca ile olmuştur. Ama sadece hoca ile değil, yönetimiyle, oyuncusuyla, camiasıyla, taraftarıyla, medyasıyla Trabzonspor'un yeni bir başarılar elde etmesi gerekiyor. Ben bu zamana kadar benimle çalışan ekipteki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni ekipte olan arkadaşlara, yani Fatih Hoca'nın dışındaki çoğunu tanıyorum zaten. Onlara da başarılar diliyorum. Onları yalnız bırakmadan Takımın da oyuncuların da daha güçlü bir şekilde sorumluluk alarak oynamalarını istiyorum. Teknik alanda bütün yetki zaten Fatih Hoca'nın. Takımdan sorumlu, yetkili, görevli, sorumlu. Bizden bir şey isterse her zaman yanındayız ama biz onun işine hiçbir zaman karışmayacağız. Kimsenin de karışmasını doğru bulmuyoruz. Zaten izin de verileceğini düşünüyorum. Çünkü takım oyuncular hocayla birlikte, ekibiyle birlikte yaşar. Oyuncunun da sorunu varsa zaten gideceği hoca sorunudur. Hayırlı olsun diyorum.
Öncelikle merhaba. Yuvaya geldik. Çok şükür. Tabii teşekkür etmem gereken çok özel insanlar var. Önce başkanımız, özellikle Serkan Bey, çok ciddi ve hızlı bir şekilde sorumluluk alarak ve özellikle büyüğüm ve hocam, Şenol Hocam, onun hem burada yanımızda, arkamızda, başımızda olması bizim için hem değerli ama totalde bu söylediğim yönetim kuruluna da özellikle teşekkür etmem lazım. Ve bir özel teşekkür de camianın bence en değerli parametresi olan taraftarımız. Çok samimi, her zaman olduğu gibi ismimizin arkasında her zaman onların desteği, sevgisi, teveccühü hak etmediğimiz halde oluştu. Bu bugün de hep beraber buradayız. Evet, zor bir durum gibi gözüküyor. Hocam da ifade etti. Kolay şeyler bana göre çok değil açıkçası. Hepimize hayırlı uğurlu olsun, camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Belki ilerleyen dönemlerde, günlerde çok şeyler konuşacağız zaten. Kısa keseyim. Herkese teşekkür ederim. Yuvada olmanın duygusunu açıkçası çok uykusuzum. Çok şu an yaşayamıyorum. Bir an önce hemen de basın toplantısının bitip oyuncularla beraber çünkü bir dakika bile kaybetmek istemiyorum açıkçası. Yolumuz uzun. Hedef olan maçlar var. Düzeltmeye çalışacağımız şeyler var. Hepimiz hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. İmza atalım, sonrasında soru cevap.
Bu orijinal mi yoksa sahte mi?
Buyurun.
Uzun zamandır sakladım.
Buyurun hocam.
Yok, sahtesi bırak. Hayırlı olsun. Bir ayakta da resim alalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şerefiniz hayırlı olsun kaptan.
Eyvallah.
Yaşar bir şey diyemiyor şöyle.
Şöyle Aşağıda bir arada. Bize ne varsa
Başka?
destek.
Bir de arkasına alalım.
Her şey hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hepimize inşallah.
Hiç yok. Yok.
Var mı?
Buradan mı? Rica ediyorum, hızlı hareket edebilir miyiz? Ricam o. Antrenman var çünkü.
Evet, buyurun Turgay Bey.
Hoş geldiniz Turgay Beşyıldız. Öncelikle tüm camiamıza hayırlı olsun bu yeni oluşum. Benim iki sorum olacak. Biri Fatih Hocama, biri Şenol Hocama. Fatih Hocam, Trabzonspor'un ligdeki durumu henüz şu anda ligde ne üst sıraya yaklaşmış ne de alttan kopmuş durumda. Lige bakış açınız nedir? Neler olabilir bu haftadan sonra? Bir de kupa maçında zorlu bir maç olacak, Bodrum karşılaşması. Kupa için düşünceniz ve hedefiniz nedir? Sorum bu. Şenol Hocama da sorum. Hocam, bu yapının içerisinde var mısınız? Varsanız tabii ki görev nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz. Oluşum için de teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ben ya ligin durumu ortada zaten. Gelinen Trabzonspor açısından durum da ortada. Ben buradaki buna cevap şöyle verebilirim. Trabzonspor'umuzun hedefi olarak şu an Avrupa hedefi var. Bu da kupadan geçiyor. Yani sıralamada belki ama gerçekçi olmak lazım. Şu an için kupa bizim için birinci hedef olarak gözüküyor. Dolayısıyla ligi değerlendirmemin şöyle bir zaman kaybı olacağını düşünüyorum. Ya Trabzonspor'un evet şu an maalesef istediğimiz konumda, durumda değil, sıralamada değil. Önce bir normalleşme, futbol bu. Ama Trabzonspor için asla konuşmayacağımız bazı şeyler var. Ne söylemek istediğini biliyorum ama neticesinde de bu bir oyun. 11-11 oynanan bir oyun. Dolayısıyla biz önce bir normalleşmemiz lazım. Sonrasında da kupa. Oradan bizi çünkü hedef olarak bu sene yakalayabileceğimiz tek hedef o gözüküyor.
O kadar.
Ya benimle ilgili tabii soru sorabilirsiniz benim için sakınca. Zamanı kullanmak için kaybetmek istemiyorum ama sordum diye cevaplayayım. Zaten geldiğimde Trabzonspor'da teknik adam olarak göreve başladım ama onun dışında da işler yapmaya başlamıştım. Trabzonspor'un geleceği için yatırımlar yapılması gerekiyor. Trabzonspor'un demin de söyledim, 2025, 35, 10 yıllık, belki 20 yıllık daha sonrası için bugünlere kolay gelmedik. 66, 67'de kuruldu. Bugünlere geldik. Ne durumdayız? Yarın ne olacağız planı yapmak zorundayız. Globalleşen, ulusal, uluslararası bir kulüp olmak zorundayız. Kurumsal yapısı oturacak. Benim saha içinde şu anda, dedim az evvel anlattım size zaten kısaca. Teknik anlamda tamamen takım Fatih Hoca'nındır. Sportif olay da orada zaten yürüyecektir. Ama onun dışındaki kurumsal yapıda tesisler olsun, organizasyon olsun, akademileri olsun, ilişkiler olsun.
Şeklinde basın toplantısı Fatih Tekke Şenol Güneş.
Yani her alanda şu ana kadar yaza kadar bir defa kesin olarak nasıl bir kurumsal yapı oluşturacağımızı yapmak zorundayız. Hiçbir ünvan da beklemiyorum.
Teşekkür ediyorum. Çıkınca haber.
Saha içinde olmayacağım. Ligde görev sorumlu olmayacak ama hoca istediği zaman biz her zaman konuşuruz ama benim ona bir şeyim olmayacak ligde. Bir daha çok onun istekleri olursa, yalnızlık hissederse onun dışında her zaman zaten aynı şeyi, aynı duyguyu paylaşıyoruz. Diğer konular şu anda benim için daha önemli. Bana göre size de paylaştım. Trabzonspor'un bugünleri yarışacak, yarışan bir kadro, geleceğin takımını yapacak, altyapısıyla, A takımla, transferiyle onlar yürüyecek ama dışarıdan hem oyuncu transferleri olsun, hem kulüp yapısı olsun, ekonomik yapısı olsun, bu tesislerin olması bence daha büyük bir olay ki iki tane olay yönetimin de başarısı olarak görüyorum. Bir, bu sahanın alınmış olması, diğer bu tesislerin olması, üçüncüsü İstanbul'da olması. Onun için bana soru sormayın çünkü uzun anlattım, bir daha bu konuda soru gelmesin. Bunlar şu anda çok daha önemli. Ama Trabzonspor'da yarışan, çünkü bu zaten kayıp yıl olarak gördüğümüz bir yılı toparlayıp yarışan takım onu hocanın işi. Diğeri de biz elimizden geleni yapacağız. Ondan sonra kimler devam eder bilmiyorum.
Tuncay Lakot, Haber 61. Hocam hayırlı olsun bütün camiaya. Ben Sayın Serkan Kılıç'a ilk sorumu yöneltmek istiyorum. Bu süreç nasıl gelişti ve geçen zaman zarfı içerisinde Trabzonspor'da gelinen noktada Fatih Hoca ile beraber ilk kez de bir transfer sürecinde Serkan Kılıç'ı görüyoruz. Süreçle ilgili bize nasıl bilgilendirme yapabilirsiniz bu noktada? Bir de Fatih Hocama 3 dönem ismi geçti. Hocam bu süreçlerden çok kısa olarak bizlere bahsedip üçüncüsünde de artık mutlu sona ulaştınız. Neler hissettiğini merak ediyoruz Sayın Teknik.
Ben geçmişi çok kolay hatırlamıyorum. O yüzden bu soruya cevap veremiyorum Tuncay. Serkan Başkan cevap versin istersen.
Tamam hocam, teşekkürler.
Ama ciddi topa kafa vuruyoruz çok. Ondan belki hafızada biraz şey olabilir.
Zaman içerisinde bazı şeyler insanoğlu yaşar. Yaşanmışlıklar da insanların hikayelerini oluşturur. Bu hikayelerin içerisinde şu anki doğru zaman bugünkü büyüğümüz Şenol Hocam'la, kaptanımızla beraber yeni bir sayfalar açmaya buraya geldik. Bu sayfalar içerisinde de Trabzonspor taraftarını, camiayı mutlu etmek var. Gerisinde herhangi bir şey kalmadı. Süreç budur.
Evet. Serkan Bey. Yana yana.
Hayırlı olsun. Öncelikle Serkan Genç, Kadırga TV Spor Müdürü. İnşallah bundan sonra başkanım da ifade ettiği gibi yeni bir sayfa olur Trabzonspor adına. Fatih Hocam, taraftara, camiaya nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Özellikle teknik adam isimleri geçtiği zaman Fatih Tekke ismine Trabzonspor taraftarı inanılmaz şekilde sarıldı. Teşekkür ederim.
Yani Türkiye'nin en önemli ismi, teknik adam olarak en önemli ismi, spor adamı olarak en önemli isminin yanında bir şeyleri söylemek, kendimizden bahsetmek çok doğru bulduğum şeyler değil ama en azından yaşanılan süreci belki teknik adamlığım sürecimi bir daha tekrar edersem belki bir nevi biraz faydası olabilir. Yaklaşık 10-11 yıldır teknik adamlıkla ilgileniyorum. İlgileniyorum dememin sebebi her an kendimi yenilemeye çalışan, öğrenmeye çalışan, bu konuda da ısrar eden biriyim. Özellikle Türkiye koşullarında evet kupamız olmadı ama yaptığımız çok değerli şeyler var. Bunu ilgilenenler çok net biliyorlar. Bir kere şunu söylemem lazım. Herkesin belli bir oyuna bakış açısı var, kulüplere bakış açısı var. Ben hep şöyle hayal ettim. Oyun spontane oynanmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Belli plan içerisinde, belli organizasyon içerisinde belirgin, rahmetli Özkan Hoca'nın çok bu konudaki ifadesi çok hoşuma gider. O da benim başlıklarımdan bir tanesi. Her şeyiyle belirgin. Yani bu şu demek, evet belki bu oyun için %100 her anında bu ifadeyi kullanmanız mümkün değil. Karanlık alanı çok olan bir oyun. Fakat yapabilmeyi denemek. Neden diyeceksiniz? Şundan. Nacizane yani hemen hızlı hızlı anlatmam lazım. Bilimin bilim olabilmesi için diyorlar ki Aynı ortamda tekrar edildiğinde hep aynı sonucu vermesi gerekiyor ki bilim adını verelim. Futbolda da benim örneğim şu. Kimse yok. Bir yerden orta yapıyorsunuz. Kaleye yakın bir yerden. Penaltı noktasında Fatih Tekke var, forvet var. Bu topu atış şeklinizle, vuruş şeklinizi binlerce defa yapsanız hiçbiri aynı olmaz. Rakip yok. Hiç kimse yok. Demek istediğim şu. Bunun içerisinde çok çeşitli parametreler var. Fatih Tekke Trabzonspor'a geldiğinde ne olacak? Gerçekçi. Evet, aynı şeyleri denemek ve aynı farklı sonuç beklemek benim tarzım değil açıkçası. Hocamdan gerekli destek ve bilgi, yardım her an olacak inşallah. Ama oyuna bakış açımı oyuncularıma, kulübüme, camiama anlatabileceğimi düşünüyorum. Bu da böyle bir anda olmayacak. Bunu yaparken bir anda mı yapmak, maç maç mı gitmek, bu süreyi nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bunu da o yüzden diyorum bir dakika kaybedecek vaktim yok diye oyuncularımla gidip konuşmam gerekiyor. Daha yakından nelerin olduğunu dışarıdan evet, bilgi aldığımız şeyler evet ama bazen bir dokunuş olumlu olumsuz, bazen bir cümle olumlu olumsuz birçok şeyi değiştirebilir. Bazen bir gülüş olabilir bu. Dolayısıyla güzel tarafı şu, benim avantajım şu. Şu an abim ve hocam, bu çok değerli. Yuvamdayım. Camiam, ailem, yuvam. Ya daha ne olacak? Biz beraber olamayacaksak kim olacak beraber? Yani beraber üzülemeyeceksek, beraber sevinemeyeceksek başka nerede olabilir ki bu? Bu bence olumlu tarafı. Fatih Tekke olarak ve ekibim olarak ne yapacağız? Şunu söyleyeyim size. Oyuncularıma söyleyeceğim şeylerden bir tanesi bu. Bir kere gerçekçiyim asla. Asla mış gibi yapmayacağım. Bunu bilin. Asla duymak istediğiniz şeyleri benden duymayacaksınız. Gerçekçi olacak. Trabzonspor'un menfaati doğrultusunda olacak bu. Oyun üzerine konuşmak olacak. Yenilirsek ben ve teknik ekibim yenileceğiz. Kazanırsak hep beraber kazanacağız. Bunu da söyleyeyim. Dolayısıyla uzatmadan daha çok konuşacak çok başlıklar var. Dediğim gibi biraz uykusuzum ama çok ciddi heyecanım var oyuncularımla buluşmak için. O yüzden biraz uzattım, hakkınızı helal edin. Yeterli mi bu kadar? <laughs> Peki.
Hasan Tuncel 61 Saat hocam, hayırlı olsun tekrardan. Hocam Trabzonspor'da göreve başladınız. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ön alan baskısına önem verdiğinizi biliyoruz. Topa sahip olmayı da seven bir teknik adamsınız. Fakat İstanbulspor'da bunun daha tersi bir oyun stili vardı. Topla daha az oynayan ve takım savunmasının arkasına geçerek savunmaya önem veriyordunuz.
<laughs> Yani şimdi
Dilim dönmüyor uçtan.
<laughs>
<laughs> Trabzonspor'da nasıl bir oyun şablonu düşünüyorsunuz hocam? Bir de hayal ettiğiniz Trabzonspor'u ne zaman görürüz?
Şimdi uçakta gelirken ben uyumaya çalıştım falan, gözlerim kapalıydı ama ona rağmen belki de 1,5 saatin 3 dakikasında taraftarlarımızda bir amca diyor Allah aşkına geri oynama diyor. Öbürü de Allah aşkına yana oynama diyor. Öbürü de Allah aşkına öne oynama. Bu topu nereye oynayacağız biz? Şimdi Türkiye'de ifade ettiğim, futbol üzerine ifade ettiğim iki kavram var. Biri top, biri futbol.
Abi toplantı bitiyor.
Bu ifadeler insanların hoşuna gitmiyor. Hiç de talep görmüyor. Ben futbol tarafındayım. Top tarafı, magazin tarafı ülkede çok daha fazla talep görüyor.
Tamam mı?
Söylediğin şey bu dışarıdan evet bir nebze karar verilebilecek gibi gözükse de içeri yaklaştığınızda oyunculara bu değişebilir. Nedeni şu. Şimdi konumsal ve puansal olarak bazı problemlerden istemediğimiz halde ki hocamla konuştuk. Birçoğu da sakatlıklar sebebi şanssızlıklar çok oldu. Değerlendirmemizi bunu yaparken yani olumlu olumsuzu değerlendirirken bir de şunu görmek lazım. Takımın içerisindeki problemleri görmek lazım ki o konuda hocamdan çok büyük destek alacağız. Bizim de yaşadığımız, yaşayacağımız anlar olacak. Bunu bir kere belirlememiz lazım. Ama Fatih Tekke olarak ben nacizane bu insanların, bu taraftarın, evimin, insanın kalbini kırmaktansa hiç buralara gelmem daha iyidir. O sevgiyi zedelemek asla istemem. O sevgiyi beni ayakta tutuyor açıkçası. Ben Trabzon aşığı bir insanım. Sonuç şu. Sonuç, ben spontan oynamaktan hoşlanan bir teknik adam değilim. Cesur, cesur ve futbol oynamaya çalışan bir takım. Ne kadar sürede? Bir anda mı? Asla olmaz. Hayalci değil, gerçekçi.
Son soruyu alacağım. Haluk Bey.
Haluk Aydın, Haber 61 hocam hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu tablo çok güzel bir tablo. Ben Trabzonspor tarihinde ve Türk futbolunda ender gördüğümüz bir durum. Bu çok önemli bir şey bence. Yani bir süre önce Şenol Güneş takımın efsanesi Şenol Hoca oradaydı. Şimdi sizin yanınızda siz takım kaptanısınız, efsanesiniz, oradasınız. Bu çok önemli bir tablo. Türkiye örnek bir durum. O yüzden tebrik etmek lazım yönetim kurulunu. Hocam kaç yıllık imza attınız? Yardımcılarınızı ben sormak istiyorum.
Vallahi hiç bilmiyorum. Sözleşmeyle ilgili hiçbir fikrim yok. Gel dediler. Gece bir başladık yola uykusuz falan geldik. Şu an buradayım. Hocama da öyle. Serkan Başkanıma da öyle. Geliyor değil mi sesim normal? He. He.
<laughs> Zeyyat abi hiç fikrim yok. İmza yaptık.
Süre sorunu yok arkadaş.
Geri şu an sorunumuz, evet aynen öyle.
Süre sorunumuz yok bizim.
Sorunumuz belli. Talihsizlikler yaşadık kulüp olarak. Şu an bence söylediğin cümle çok çok değerli. Trabzonspor'a gel denince gelinen insanlar, siz de öylesiniz. Farklı mıyız yani? Dolayısıyla bizim ya şunu ben 47-48 yaşındayım. 9 yaş. Hocam benden kat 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 tecrübeli. Yumruk olamadın mı? Hiçbir şey olmuyor. Bir olacaksın. Bu da bize Trabzon'a yakışan bir durum. Yumruk olabiliyor musun? Kızarız, olsun kızalım. Birbirimize kızalım, hiç sorun değil. Ama birbirimizi lütfen, lütfen birbirimizi aşağı doğru çekmeyelim. Birbirimize destek olalım. Teşekkür ederim hepinize.
Yardımcı da
Ha, yardımcılarım, şimdi kadroyu söyleyeyim. Kalede Metin Aktaş, sağ tarafta Ali Nadir Başkan var. Sağ açık Orhan Kıçıklıkçı, Orhan Kaynak abi santrafor benim mevkidaşım.
Yedek mi? Siz mi yedek, o mu yedek hocam?
O büyük benden, o benden büyük. Sonra Hamit abi var, Hamit Cihan var hepinizin bildiği. Olcay var, Olcay Demir analizcimiz. Aykut Hoca var. O da performans hocamız. Ekibimizle ilgili hiçbir endişeniz olmasın. Eksik bir şey olduğunda, görüldüğünde bu bizde de olacaktır. İnsanız biz, hata yapacağız ama biz sabahtan akşama kadar en benim için değerli şunu söylemem lazım. Bu insanların sevgisini zerre zedelememek için evet bir saat uyku mu gerekirse o kadar uyuyacağız. Elimizden ne geliyorsa tüm yüreğimizle hep beraber.
Arkadaşlar sorunu ben bağlayayım. Gece uyumadı. Bir saatlik uykuyla neden diye sorduğumda gece sabaha kadar 11 yaptı.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar katıldığınız için.
Eyvallah. Hayırlı olsun.
Ne yapıyorsunuz siz? Dışarıda var mı? Dışarıda.